Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Psikoloji Bölümü son sınıf öğrencisi Bedirhan Yıldırım. Bugün sizlerle psikolojide okuma dersim kapsamında Nevzat Tarhan'ın Bilinçli Aile Olmak kitabını hep beraber inceleyeceğiz. Kitabımıza geçmeden önce yazarımızla ilgili biraz bilgiler verelim. Profesör Doktor Nevzat Tarhan, Türkiye'de psikiyatri alanında öncü isimlerden biri olarak tanınmaktadır. 1952 yılında Amasya'nın Merzifon ilçesinde doğmuştur. Lise eğitimini Türkiye'nin köklü okullarından biri olan Kuleli Askeri Lisesi'nde tamamlamıştır. Ardından İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesini kazanarak tıp eğitimine başlamış ve buradan başarıyla mezun olmuştur. Tıpta uzmanlık eğitimini GATA'da psikiyatri alanında yapmıştır. Askeri doktor olarak başladığı meslek hayatında pek çok farklı görevde bulunmuş, hem askeri hem de sivil alanda ruh sağlığı alanında önemli hizmetler vermiştir. Klinik psikiyatri, nöropsikiyatri, travma psikolojisi ve pozitif psikoloji alanlarında uzmanlaşan Tarhan, bilimsel çalışmaları ve halka yönelik yayınlarla geniş kitlelere ulaşmayı başarmıştır. 2006 yılında kurduğu Üsküdar Üniversitesi'nin kurucu rektörü olan Tarhan, hala bu görevi sürdürmekte ve psikolojiyle ilgili eğitim, araştırma ve sosyal farkındalık projelerine liderlik etmektedir. Aynı zamanda İstanbul Beyin Hastanesi'nin de kurucusudur. Onlarca akademik makalenin yanı sıra toplumun farklı kesimlerine ulaşan psikoloji temelli kitaplar kaleme almıştır. Bu kitaplar arasında İnanç Psikolojisi, Aile Terapisi, Bağlanma ve Bilinçli Aile Olmak gibi eserler öne çıkmaktadır. Nevzat Tarhan sadece bilimsel kimliğiyle değil, manevi değerlere bilimi buluşturma çabasıyla da tanınmaktadır. İnsanın biyopsikososyal ve manevi yönünü dikkate alan bütüncül psikoloji yaklaşımını savunmaktadır. Şimdi kitabımıza geçelim. Kitabımız arkadaşlar Nevzat Tarhan'ın aile kurumuna dair birikimini ve gözlemlerini hem bilimsel hem de toplumsal gerçeklerle harmanlayarak sunduğu kapsamlı bir eserdir. Kitap, aileyi yalnızca bir sosyal yapı değil, bireyin kişiliğinin, değerlerinin ve psikolojik dayanıklılığının şekillendiği bir merkez olarak ele almaktadır. Kitabımızda öne çıkan bazı başlıklar var. Onlardan biraz bahsedelim. İlk olarak aile bilincinin temeli. Burada bilinçli aile kavramı tanımlanıyor. Tarhan'a göre bilinçli bir aile demek, karşılıklı sevgi, saygı ve sorumluluk temeline oturmuş ailedir. Sadece çocuğun fiziksel ihtiyaçlarını değil, ruhsal, duygusal gelişimini de gözetleyen bir ebeveynlik modeli benimsemelidir.
Aile, bireylerin her birinin bir kişilik, bir birey olarak kabul edilmesi gerektiği vurgulanır. İkinci başlığımız ebeveynlik sorumluluğu ve farkındalık. Nevzat Tarhan, ebeveynliği sadece çocuk büyütme işi olarak değil, aynı zamanda kendini geliştirme ve örnek olma süreci olarak tanımlamaktadır. Çocuklar ebeveynlerinin söylediklerinden çok yaşadıklarına ve uygulamalarına inanır diyerek rol model olmanın gücünü de öne çıkarmaktadır. Burada özellikle baba figürünün duygusal olarak çocukla temas kurmasının çok çok kritik olduğu vurgulanır arkadaşlar. Bir diğer başlığımız aile içi iletişim. Kitabın en güçlü yönlerinden biri iletişim konusunda verdiği pratik önerilerdir. Nevzat Tarhan, dinlemenin konuşmaktan daha önemli olduğunu, çiftler ve ebeveynler arasındaki en büyük problemin aslında yanlış anlaşılmalar ve iletişimsizlik olduğunu belirtmektedir. Eleştiri yerine empati, suçlama yerine sorumluluk alma, emir vermek yerine birlikte karar alma gibi ilkeler burada önerilmektedir. Sonraki maddemiz değerler eğitimi ve maneviyat. Nevzat Tarhan'ın psikolojiye kazandırdığı önemli yaklaşımlardan biri ise maneviyatın da bireyin psikolojik sağlığında yeri olduğudur. Kitapta ahlaki değerlerin çocuklara verilmesinin sadece dini gerekçelerle değil, ruhsal sağlık açısından da hayati olduğu ifade edilir. Ailedeki manevi atmosferin çocukların karakter gelişimi üzerine belirleyici etkisi olduğu savunulmaktadır. Sonraki başlığımız dijital çağın aile etkisi. Günümüzde teknoloji aile bireyler arasındaki bağı güçlendirmekten çok zayıflatabiliyor. Nevzat Tarhan, dijital araçların yanlış kullanılması nedeniyle aile içi ilişkilerin zarar gördüğünü belirtmektedir. Özellikle çocukların dijital dünyaya sınır konulmadan bırakılması ebeveyn çocuk bağını zedeleyebilir. Kitapta birlikte geçirilen zamanın niteliği ve yüz yüze iletişimin değerleri özellikle vurgulanmaktadır. Altıncı başlığımız kriz anlarında aile dinamikleri. Her aile krizler yaşayabilir. Ancak önemli olan bu krizlerin nasıl yönetildiğidir. Nevzat Tarhan aile içinde yaşanan problemleri yok saymak yerine onları çözüm fırsatına dönüştürmeyi önerir. Aile üyeleri arasında açık iletişim, kriz anlarında duyguların sağlıklı şekilde yönetilmesi aile bağlarını daha da güçlendirilebilir. Genel olarak baktığımızda arkadaşlar, bilinçli aile olmak sadece ebeveynlerin değil, evliliğe hazırlanan bireylerin, psikoloji öğrencilerinin ve aile danışmanlarının da mutlaka okuması gereken bir rehber kitaptır. Nevzat Tarhan akademik bilgisinin halkın anlayabileceği bir dilde sunarak hem öğrenci hem de ilham verici bir metin ortaya koymuştur. Aileyi bir karakter atölyesi olarak tanımlayan Tarhan, bu eseriyle birlikte sağlıklı bireylerin ancak sağlıklı ailelerde yetişebileceğini güçlü bir şekilde ortaya koymuştur.
Kitap sadece sorunları değil, çözümleri de gösterdiği için okurlara ümit vermektedir. Kitabımızın genel tanıtımı bu şekilde arkadaşlar. Sonraki videolarımızda kitabımızın içindeki bölümleri detaylı olarak sizlerle beraber inceleyeceğiz. Görüşmek üzere, iyi günler dilerim.